Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size kumda bayımla ve diğer arabayla oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bir tane de trafik lambası lazım. Ee, burada hiç sorun yok ki ama. Bu yana gidin. Ee, hala gitmiyorlar. Hı, burada hiç sorun yok ki. Ay, sen ne yapıyordun? Hı. Hadi ya boş. Eski aracıma bineyim. Eski aracıma bineyim. Eski araç ispasına. Size de çeksin. Şimdi trafik yine yayına koyalım. Ayak çiz düştü. Çiz sıkmak için bir kova lazım bana. Yani bir kanca. Zıt. Aha. Hadi kancalı da suya bir yakacağım. Hadi yakalım. Hadi. Gitme zamanı geldi. Hadi ya boş. Ah. Benim eski trafik kurallarını ya koyacağım. Bize bir trafik lambası lazım. Onu nereden bulabiliriz? Abi fikrim vardı. Hadi ya boş. Keselim seni. Çok iyi.
Evet. Trafik lambası. Bu yani. Ben şunu bir elime alayım. Çıkarayım suları. Bozulması için yerlerini değiştirelim. Bozulması için bunu buraya takayım. Ana bu da arabanın kancası. Oyunun bitti. Ama gemilerin sonu daha çözülmedi. Trafik basının yerleri değişmiş. Kırmızı en alta. Sonra da onu robot uzattı. Şimdi gemiye ve bir şeyler koymayı. Ayak burada sorun yok. Sadece gemiler kum, kum suyunda olması gerek. Kum suyu. Sadece kum, kumda olmaları gerekiyormuş. Anladın mı anne? Kum yere bir yakar mısın gemilere?
Yani okulun olmasına iki gün kaldı. Arabayı suya koydum. Yatı, yatı koyduğum için artık sorun çözüldü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Burası yüz.